Komutanım ne oluyor?
Bir, komutan geldiğinde ayağa kalkılır. İki, dün sabaha kadar avaz avaz anırdın. Ben öyle boşa bağıran zibidileri hiç sevmem. Anladın mı lan? Çık dışarı. Yürü lan!
Nasılsınız Asteğmen'im?
Sağ olun komutanım.
Başçavuşum, yorgun gördüm sizi.
Vallahi uğraşırız. Sağ olun komutanım.
Psikolog Pelin Hanım'la tanıştırayım sizi.
Memnun oldum efendim. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Üniversiteyle yapılan protokol çerçevesinde bir saha araştırması yapacak Pelin Hanım. Seçilen personel üzerinde psikolojik testler vesaire.
Umarım faydalı oluruz efendim.
Yalnız olabildiğince hızlı organize edebilirsek Asteğmen'im.
Emredersiniz komutanım.
Diğer birlikler de programda çünkü. Cep telefonuyla konuşmadığı zamanlarda işkence mi yapıyor?
Hayır tabii komutanım. Buyurun, buyurun.
Yıka lan yüzünü.
Komutanım.
Yıka lan! Şu anda en çok neye ihtiyacın var lan?
Kim benim mi? Komutanım.
Şu anda bir gram olsaydı çok iyi olurdu değil mi? Uçardın havalarda. Ha?
Komutanım. Komutanım. Komutanım.
Sarı Hoca'yı tanıdın mı lan? Ha? Şehit oldu. Sen dün diskoda eşekler gibi anırırken ben yukarıda şehit olmuş askerlerin kesik kulaklarını topluyordum. Anladın mı lan? Çık dışarı. Şimdi değil.
Tüfekle ateş ettin. Dosyan komutanın önünde. Ya buradan bir dosya numarası olarak defolup gidersin ya da bu aslanlar takımının bir üyesi olursun. Ya kardeş olursun ya hiç olursun. Anladın mı lan? Gel lan be. Gel lan. Bu mu lan? Ha? Bütün tantana bu yüzden lan. Senin delikanlılığın bu mu lan?
Komutanım yapma! Komutanım yapma! Yapma komutanım! Komutanım yapma! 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 Yapma komutanım yapma!
Kalk lan ayağa. Kalk! Şimdi git giyin. Tüfeğini al. Boş olarak. Sırt çantan. Hücum yeleğin. Mayın dedektörü. Tam teçhizat karakolun etrafında 50 tur. Yemekten sonra dizlerin çökene kadar. Anlaşıldı mı lan? Anlaşıldı mı asker?
Anlaşıldı.
Anlaşıldı mı asker?
Emredersiniz komutanım.
Ay bu ne be? <clears throat> Ben boş bulundum galiba.
Asteğmenim ha bu karı ne kadar tırsık ya. Bak bak bak. Sanki geldi Afrika'ya. Nasıl bakıyor etrafa?
Ya sus başçavuşum. Duyacak şimdi ya.